SporX. Galatasaray Alanyaspor, muhtemel on bir. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında Galatasaray, Aytemiz Alanyaspor'u konuk edecek. Türk Telekom Stadında oynanacak müsabaka, saat yirmi dört beşte başlayacak. Hakem Abdülkadir Bitigen'in yöneteceği karşılaşma, A Spor'dan yayımlanacak. Bu sezon uygulanan yeni statü gereği tur, tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Karşılaşmayı kazanan takım, yarı finale yükselecek. Galatasaray, Yeni Malatyaspor'u eleyerek bu tura kalırken Aytemiz Alanyaspor ise bir önceki eşleşmede Büyükşehir Belediye Erzurumspor'u saf dışı bırakmıştı. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde bu turu geçen takım Sivasspor Antalyaspor maçının galibi ile yarı finalde eşleşecek. İki takımın eksikleri. Galatasaray'da Feghouli ve Sarraçi sakatlıkları nedeniyle bu karşılaşmada oynayamayacak. Alanyaspor'da ise kaleci Ufuk Ceylan dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Muhtemel on birler. Galatasaray: Okan, Yedlin, Luyindama, Marcão, Emre Taşdemir, Taylan, Etebo, EmreAkbaba, Oğulcan, Emre Kılınç, Mohamed. Alanyaspor: Marafona, Juanfran, Kolkır, Tizavellas, Mubandje, Ceyhun Gülselam, Berkan Kutlu, Efecan Karaca, Salih Uçan, Davidson, Barreiro. on üçüncü karşılaşma. Galatasaray ile Alanyaspor on üçüncü kez karşı karşıya geliyor. Rekabette Galatasaray oynanan maçların sekizini kazanırken üçünde ise Alanyaspor kazandı. Bu sezonki ikinci maç. Galatasaray ile Aytemiz Alanyaspor, bu sezon ikinci kez karşı karşıya gelecek. Süper Lig'in ilk yarısında yine Türk Telekom Stadında oynanan maçı Alanyaspor iki bir kazanmıştı. İki takım çeyrek final müsabakasını geçirdikten on gün sonra bu kez Alanya'da Süper Lig maçında karşılaşacak. Geçen sezonda eşleşmişlerdi. Galatasaray ile Alanyaspor, geçtiğimiz sezonda çeyrek finalde eşleşmişti. Çift maç eliminasyon sistemine göre oynanan turda Alanyaspor Galatasaray'ı sahasında iki sıfır yenip deplasmanda üç bir kaybetmesine rağmen deplasman golü kuralı nedeniyle adını bir üst tura yazdırmayı başarmıştı. Gedson Fernandes maç kadrosunda mı? Galatasaray'ın devre arası transferlerinden Gedson Fernandes'in Alanyaspor maçının kadrosunda olup olmayacağı merakla bekleniyor. Karantina dönemi sonrasında idmanlara başlayan Fernandes'in maç kadrosunda olması ve oyunun gidişatına göre ikinci yarıda oyuna dahil olması bekleniyor.